Herkese selamlar. Forflies'ın yeni bir Bitcoin videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Bitcoin hakkında bilgi vermek istiyorum. Çünkü Bitcoin'de şu an gördüğümüz senaryoyu daha önce de görmüştük. Zaten şimdi bir grafik göstereceğim sizlere, daha doğrusu iki grafik göstereceğim. Bu grafikleri 2-3 video öncesinde göstermiştim. Takip ediyorsanız kanalı zaten biliyorsunuzdur. Etmiyorsanız da takip ederseniz çok sevinirim bu arada. Şimdi göstereyim grafikleri. Bu senaryoyu daha önce yaşadık ve senaryonun sonuçlarında gerçekten olumlu sonuçlar almıştık. Benzerlikler bu arada göz ardı edilemeyecek kadar fazla. Dolayısıyla isterseniz 2019-2018 yıllarına gidelim. Bu bir önceki boğa sezonu başlamadan önce sağ tarafta görebiliyorsunuz. Sol tarafta da isterseniz bir de tam bu arada göstereyim. Sol tarafta da şeyi açacağım. Şu anki grafiğimizde. Onun için de temiz bir Bitcoin grafiği açmak istiyorum. Dirençlerin ve desteklerin olmadığı. Aynen bu grafiği. Sol taraf günümüz, sağ taraf 2019 yılı. Gördüğünüz gibi şu anki grafiğimizde de hızlı bir yükselişten sonra önemli bir direnç seviyesini kırdık. Bir süre aynı hareketler, yanal hareketler yaptıktan sonra aşağı doğru düşmeye başladık. Şu an Bitcoin'deki yaşadığımız düşüşü zaten 2-3 video öncesinde tam böyle bir şey yaşayabileceğimi sizlere söylemiştim. Ben de ne kadar bu arada doğru bir tahmin yaptığıma şaşırıyorum arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi 2019 yılında da önemli bir direnci kırdıktan sonra bir seviye üzerinde işlem yaptıktan sonra tekrar o dirence geri dönüş sağlamıştık ve orada tekrar güzel bir destek noktası bulmuştuk. Şu an göreceğimiz senaryoda da bence 28-29 bin bandına kadar düşebiliriz. Ama bu bizim için büyük bir problem olmaz. Çünkü eğer o zamanki senaryoyu yaşıyorsak ki şu ana kadar doğru çıktı bu senaryo. O videoları da izleyebilirsiniz zaten. Bitcoin'de büyük bir yükseliş bizi bekliyor olabilir. Tabii ki sadece iki grafiği kıyasladık böyle olacak diye bir şey yok. O yüzden videonun devamını izlerseniz orada daha fazla, daha sağlam bilgiler elde edebilirsiniz. Burada bir de iPhone 14 Pro Max çekilişimiz var. Onu da hatırlatmak istiyorum. iPhone 14 Pro Max çekilişimizde bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Ben Mart, Nisan yazmışım. Aslında 17 Mayıs'a kadar bu çekilişimiz devam edecek. Bu da demek, yani bunda biraz hata yaptığım için bu çekilişi iki katına çıkartmaya çalıştım. Bir tane iPhone 14 Pro Max'i Bybit verecek. Bir tane iPhone 14 Pro Max'i de ben vereceğim. Yani toplamda sizlere iki adet iPhone 14 Pro Max çekilişi yapmış olacağız. Bu benim hatam olduğu için hatamı kabul ediyorum arkadaşlar. O yüzden bu şeyimizi de arttırıyorum. Nasıl diyeyim, çekilişimizi. Katılma şansınız bu arada yapmanız gereken tek şey Bybit'e benim linkimden kayıt olmak. Bunun için de açıklamalardaki linke giderek Bybit'e kayıt olabilirsiniz. Ayrıca 100 dolarlık da bir depozito yapmanız gerekiyor. Yani şöyle diyeyim. 100 dolarlık herhangi bir kripto satın alırsanız hesabınızda yani 100 dolarlık yatırım yaptığınız zaman yeterli olacaktır. Ondan sonra size Bybit üzerinden ulaşacağız zaten. Böyle işte çekilişi anlattığıma göre isterseniz videoyla devam edelim.
Şu anki eski zamanımıza bakarsak 2019 yılında gördüğünüz gibi o zaman da önemli bir direncimiz vardı. Şu anda böyle bir direncimiz var. 28 bin dolar şu anki seviyemiz ve 28 bin dolarda uzun bir süre konsolide görmüştük 2-3 hafta boyunca hatırlarsanız geçtiğimiz haftalarda. Ve ben o seviyenin önemli bir seviye olacağını düşünüyorum eğer bir düşüş yaşamaya başlarsak. Peki bu düşüşü nasıl yaşayabiliriz? Tam şu an ekranda gördüğünüz gibi haberlerle. Bu haberde arkadaşlar Binance'ın BUSD adında bir stable coin'i var. Yani hep 1 dolar olan coinlerden, USDT gibi. Ve bu coin neredeyse %70'in üzerinde hacim kaybetti geçtiğimiz seneden beri. Bu da aslında açıkçası şeye denk geliyor. Yani Binance'a güven azalıyor. Binance'a güven azalması da diğer kriptolara yansıyabilir. Bunu mesela banka krizinde görmüştük hatırlarsanız. Silicon Valley Bank'la başlamıştı ve 3 tane daha banka batmıştı. Bunu kriptoda daha önce hiç görmedik. Ama böyle bir şey olabilir mi? Olabilir. Burada antitez olarak da şunu söylemem gerekiyor. Bu bir senedir var zaten ve Bitcoin bu bir sene içerisinde %100'den fazla değer kazandı. Bu da demek oluyor ki aslında bu haberlere çok fazla itimat etmememiz gerekiyor. Ama eğer Bitcoin fiyatı aşağı düşmeye başlarsa bu haberler Twitter'da en önünüze düşecek haberler olacak. Yani şimdi iki taraflı konuşuyorsunuz diyenleriniz olacaktır diye tahmin ediyorum. Bunu da şu şekilde söylüyorum. Haberler arkadaşlar dikkat edilmesi gereken şeyler değiller. Eğer bir düşüş yaşanırsa bunu yoracağınız, yani yorabileceğiniz pek çok haber olacak. Eğer bir yükseliş yaşanırsa bunu yorabileceğiniz de pek çok haber olacak. Siz zaten Bloomberg'den okuyorsanız ya da CoinMarketCap'ten haberleri okuyorsanız size gelene kadar bu bilgi çok farklı insanlara gidiyor. Çok farklı, farklı fazla kişiye gidiyor ve sizden önce trade yapanlar olacaktır. Dolayısıyla haberleri takip ederek siz açıkçası çok bir para kazanamazsınız. Başarılı olamazsınız bu piyasada. Dolayısıyla okumanız gereken şeyler grafikler. Çünkü grafikte ihtiyacımız olan her şey bize zaten tane tane anlatılıyor. Bunu minareyi çalan kılıfını uydurur adında bir atasözümüz var. O şekilde de anlatabilirim. Yani eğer haberlere bakarsanız bu yüzden Bitcoin düştü diye bir haber görebilirsiniz. Bitcoin düştükten sonra, ama Bitcoin düşmeden önce kimse bir haber çıktı diye Bitcoin'lerini satmaya başlamaz. Çünkü zaten o haber size gelene kadar emin olun editörlerden geçiyor. Bu haberin olmasını sağlayan atıyorum CZ, Binance'la ilgili bir haber. CZ bunun üzerine bir trade yapıyor. Yani size gelene kadar zaten aslında haber son şekline, yani işlem gerçekleşmiş oluyor. Siz de rally'e yani ya da düşüşe ya da yükselişe sonradan katılanlardan olduğunuz için para kazanamıyorsunuz. Bu birazcık daha yeni başlayanların kriptoda düştüğü bir tuzak diyebilirim. Bu tuzaklara düşmemek için de kendi analizinizi kendiniz yapın arkadaşlar. Benim kanalımı izleyebilirsiniz açıkçası. O konuda alçak gönüllülük yapmayacağım. Çünkü ben kanalda zaten sizlere böyle nasıl diyeyim iki taraflı şeyler söylüyorum. Her zaman düşüş senaryosunun olabileceğini de söylüyorum. Yükseliş senaryosunun olabileceğini de söylüyorum. Sizi boşa gazlamıyorum. Birazcık daha rasyonel analizler yapmaya çalışıyorum.
Şimdi bu haberler ve FUD kısmını geride bıraktıysak isterseniz bundan sonra olabilecek senaryolara yönelelim. Çünkü hepinizin bu videoyu bu yüzden izlediğini biliyorum. Bana kalırsa yüksek bir FUD görmemiz bizim için kötü olur. Bitcoin'in 28 bin dolarda bir destek bulması şart eğer Bitcoin yükselişine devam etmek istiyorsa. Ki böyle bir yükseliş bulursak bu bizim için çok çok iyi olur. Bunu söylememin sebebi de Bitcoin tekrar bir eski direncini destek olarak ziyaret ettiğinde ve buranın aşağısına düşmediğinde insanlar demek ki Bitcoin fiyatının aşağıya gitmesini istemiyor. İnsanlar Bitcoin'in yeteri kadar düştüğünü düşünüyor ve eski bir direnç noktası olması da insanların Bitcoin'in tekrar yukarı çıkacağını düşündüğünü söylüyor. Bu 28 bin dolar kısmı hatırlarsanız zaten bizim için çok önemliydi. Eğer video kanalı da 1-2 aydır takip ediyorsanız zaten o zamanlarda bu seviyenin ne kadar kritik bir direnç olduğunu sizlere pek çok kez pek çok farklı videoda anlatmıştım. Eminim ki burada bir destek bulacağız. Ama az önceki haber mevzusunu tekrar dönersek ve Binance gibi bir şirketin mesela büyük bir FUD'u ortaya çıkarsa ya da insanlar işte korkudan panik satış yapmaya başlarsa ve 28 bin doları kaybedersek bizim için kötü olur. Zaten videonun devamında o büyük düşüş senaryosu için de konuşuruz. Ama bizim Bitcoin'in 28 bin dolarda bir destek noktası bulma senaryosu için konuşmamız gerekirse, bu arada 28 bin dolara düşmemiz o kadar büyük bir sıkıntı olmaz bizim için. Çünkü %3'lük bir farktan bahsediyoruz. Çünkü Bitcoin fiyatı 30 bin dolar, yani 2000-3000 dolar düşmemiz de bizim için büyük bir problem yaratmaz. Zaten bayağısını düştük. 1000 dolar düşmemiz neredeyse %3'lük mü oluyor? %3.3'lük bir düşüş demek oluyor. O yüzden bu düşüş çok büyük bir sıkıntı olmaz. Eğer düşersek 28 bin dolarda fraktaldaki gördüğümüz, sağ tarafta gördüğümüz gibi bir hareket yaşarsak da Bitcoin fiyatı o zaman bu arada şu an çok kafanızı karıştırdım, kusura bakmayın. Eğer 28 bin dolarda bir destek görürsek, Bitcoin 2019 yılında 10 bin dolarda bir destek görmüştü. Bir süre yanal hareketler yaptıktan sonra o zamanki 10 bin dolardaki direncin de etrafına takıldıktan sonra neredeyse 6 katına çıkmıştı fiyat. Eğer yine böyle bir şey görürsek Bitcoin'deki gibi, bu arada böyle olacağını düşünmüyorum kesinlikle. Yani kesin böyle olur demiyorum, olma ihtimali de var, buna şaşırmamamız gerekiyor. Ama bize 150 bin dolarlık bir Bitcoin fiyatı, Bitcoin hedefi karşılıyor. 150 bin dolar en azından şu an için bana çok mümkün gözükmüyor. En azından size de çok mümkün gözüktüğünü sanmıyorum. Ama yani o zamankinin yarısı oranında bir yükseliş yaşasak bile, %50'si kadar bir yükseliş yaşasak bile Bitcoin'i 90 bin dolar gibi bir hedef karşılıyor. Bu da açıkçası kesin yaşanır mı, yaşanmaz mı? O konuda tartışmaya açık bir konu.
Tabii ki herkesin farklı görüşleri olabilir. Ben fraktalları gösteriyorum zaten sizlere. Fraktallar da benim için bu kanalda bildiğiniz üzere önemli şeyler. Çünkü gerçekten çok faydasını gördük. Geçtiğimiz birkaç ayda bu fraktallar konusunda videolar çektim ve bu fraktallarda açıkçası çok doğru bilgiler olduğunu düşünüyorum. Şimdi videonun devamına geçmeden önce bu dünkü çektiğim videodan da bahsetmek istiyorum. Dünkü videoda sizlere Datadash'in videosuna tepki videosu çekmiştik sizlerle beraber. Bu arada bu video diss videosu gibi bir şey değildi. İki tane normal insanın tartışması gibi düşünün. Sadece konuşan bendim. Datadash'i de altyazılı şekilde sizlerle paylaşmıştım Türkçe olarak. Bu video açıkçası güzel beğeniler aldı. Güzel bir izlenme oranı aldı. Dolayısıyla eğer böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu like atıp yorumlarda da belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü bu video bence çok yararlı oldu. Ben sürekli bunu yapıyorum zaten. Farklı video insanların görüşlerini dinliyorum ve o görüşlere yorumlar yapıyorum. Kendi kafamda yapıyorum bunu ya da kendi arkadaş çevremde yapıyorum bunu. Ama siz de bu tarz videoları gelmesini istiyorsanız bunu tekrar belirtirseniz farklı YouTuber'lara da React videoları, yani onların videolarını izleyerek tepki videoları çekebiliriz sizlerle beraber. Bence herkes bundan fayda sağlayabilir. Bu arada Altcoin kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Altcoin kanalı bu arada Türkçe olarak bu kanal, yani bu kanala abone olabilirsiniz. Yabancı insanlar için de ya da İngilizce izlemek istiyorsanız da Forflies Daily kanalına abone olabilirsiniz. Şimdi bu kadar reklam falan filan yeter arkadaşlar. İsterseniz beraber grafiğimize bakmaya başlayalım. Çünkü grafiğimizde göstermek istediğim pek çok şey var sizlere. Burada ilk göstereceğim şey Ichimoku bulutu. 4 saatlik grafikteyiz. 4 saatlik grafikteki Ichimoku bulutumuz şu an ince. Bu grafik bu arada çok önemli. Ichimoku bulutu indikatörünü çok sevdiğimi biliyorsunuz zaten kanalda. Şu an birazcık tehlikeli bir durumdayız çünkü Ichimoku bulutumuz önceye göre bayağı ince durumda. Sol tarafta görebiliyorsunuz zaten ne kadar kalın olduğunu destek bulduğumuz zaman, ama şu an o kadar büyük bir genişliği yok bu bulutun. Bu yüzden beni biraz endişelendiriyor ama birazcık en azından göz önünde bulundurursak 28 bin dolarda yatay bir desteğimiz de var zaten. Dolayısıyla orada güzel bir destek bulabiliriz. Eğer bulamazsak da günlük grafiğe bakarsak günlük grafikteki Ichimoku bulutu çok çok daha önemli. Çünkü günlük grafikte aslında size Ichimoku bulutu geleceği gösteriyor. Bunun sebebi de şu an gördüğünüz gibi Ichimoku bulutumuz grafiğimizde en erken 14 Mayıs'ta çakışabilir. 29-28 bin dolarda 14 Mayıs'ta çıkıyor o seviyelere. Bu da demek oluyor ki eğer fiyat hareketimiz 14 Mayıs'ta biraz aşağı doğru düşmeye başlarsa 14 Mayıs'a kadar, 14 Mayıs değil pardon, o seçim tarihiydi, 17 Mayıs'a kadar arkadaşlar. 17 Mayıs'ta güzel bir destek bulabiliriz. Bunu daha önce söylemiştim. Hatta videolarını da çekmiştim. Bitcoin fiyatı yukarılardayken bu Ichimoku bulutu 200 günlük hareket ortalamasıyla çakışıyor. Bir düşüş yaşayabiliriz. Burada bir destek bulup yükselebiliriz. Tam bu noktada beni dinleyenler Eminim ki çok güzel karlar etmiştir. Çünkü ben %400'lük bir kar ettim. Tam o Ichimoku bulutu indikatörü sayesinde. O yüzden onu bence kesinlikle göz önünde bulundurun. Kesin olur demiyorum ama Ichimoku bulutu indikatörünü kesinlikle inceleyin. Sürekli siz de kullanın. Bir de EMA indikatörümüze bakalım isterseniz. EMA indikatörümüz şu an çok güzel durumda. Günlük grafikte gördüğünüz gibi neredeyse 2000 dolara aşan bir hacmi var şu EMA indikatörümüzün. Dolayısıyla eğer 28.000 doların altına düşersek bile bizi bekleyen önemli bir destek var. Bu arada EMA çizgileri de önemli destekler bilmeyenler için söylemem gerekirse ve orada güzel bir destek bulup rally'e devam edebiliriz. Böyle bir potansiyel senaryo da mevcut. Yani 28.000 doların altına düştük diye kıyamet günü geldi demek değil. 4 saatlik grafikte işler biraz farklı. Çünkü EMA çizgilerimizin altında trade yapıyoruz. Bunun sebebi de aslında fiyatın aşağı doğru düşmesi değil, fiyatın uzun süre yanal hareketler yapması. Çünkü gördüğünüz gibi aslında üzerindeydik bu çizginin, sağa doğru hareket ederek bu çizginin altında kaldık. Bunun sebebi aslında bu indikatörün aslında hesaplanmasında trendler baz alınıyor ve bazen bu trend indikatörlerini kullanmak o kadar doğru olmayabiliyor. Bunu mesela şurada da görmüştük. Bitcoin 26-27 bin dolardayken ben long pozisyonuma devam edeceğimi söylemiştim sizlere ama sizin bir long pozisyon açmanızın mantıklı olmadığını söylemiştim. Bunun sebebi de 27 bin dolar bayağı kritik bir seviyeydi ve orada böyle bir risk almanın mantıklı olduğunu düşünmüyordum. Zaten piyasada bunu yapmayan insanlar genelde para kaybediyor. Eğer elinize gelen her fırsatı değerlendirmeye çalışırsanız, her fiyat hareketini trade yapmaya çalışırsanız muhtemelen para kaybedeceksiniz. Dolayısıyla yapacağınız trade'lerde güzel fırsatları bekleyin, güzel alım ya da satım noktalarını bekleyin. Yoksa her şeyi trade yapamazsınız ve para kaybedersiniz. Bir de isterseniz potansiyel bir düşüş senaryosundan konuşalım. Çünkü potansiyel düşüş senaryosunda da dikkat etmemiz gereken önemli fiyat seviyeleri var. Burada dikkat edeceğimiz ilk fiyat seviyesi tabii ki 28.000, 27.000 bandı. 27.000 bandında niye önemli diyorum? Orada bir yatay desteğimiz var. 27.000'de çok önemli destekler bulmuştuk. Aynı zamanda EMA çizgilerimizin en altıyla çakışıyor. Dolayısıyla eğer 28.000 doların altına düşersek 27.000 doları görme potansiyelimiz mevcut. 27.000'in altına düşersek 26.000'e doğru hızlı bir düşüş yaşarız. 27.000 ile 26.000 arasında bir likidite boşluğu var ve bir fiyat seviyemiz yok. Dolayısıyla orada bir short pozisyon açmayı düşünebilirim. Eğer açarsam da zaten sizlere bunu konuda bilgilendireceğim. Forflies Telegram grubumuzda. Bu arada yaptığım bütün trade'leri Bybit üzerinde yapıyorum. Bybit üzerinde siz de trade yapmak istiyorsanız ve iPhone 14 Pro Max çekilişimize katılmak istiyorsanız açıklamadaki linkten Bybit'e kayıt olabilirsiniz. Bybit bence gayet güzel bir kripto para platformu. Aynı zamanda Binance üzerinde bu kadar FUD varken paranızı birazcık daha dağıtmanız, özellikle Binance, niye Binance diyorum diye sorarsanız da Binance en çok kullanılan kripto para platformu olduğu için söylüyorum. Biraz paranızı dağıtmanız ve böyle yeni exchange sitelerini kullanmanız bence daha iyi olabilir. O kadar yeni de değil zaten, 5-6 yıllık bir platform. Onun haricinde de Forflies VIP ve Forflies Gold gruplarına katılabilirsiniz. Forflies Gold ücretsiz trade grubumuz. Forflies VIP'de ücretli trade grubumuz. Ücretli trade grubumuzda yaptığım bütün trade'leri, daha sonrasında o trade esnasında aldığım bütün aksiyon adımlarını sizlerle paylaşıyorum. Yani bildiğim benim trade'lerimi görüyorsunuz. Eğer benim iyi bir trader olduğumu düşünüyorsanız da o gruba satın alarak katılabilirsiniz. Bence paranızın da karşılığını alırsınız. Çünkü gerçekten güzel fırsatlar sunmaya çalışıyorum hepinize, o gruptakileri daha doğrusu. Bu arada geçen aldığım bir e-mailden de bahsetmek istiyorum. Bir tane takipçim çok tatlı bir e-mail göndermiş bana. Kendisinin kalp sorunları varmış, yani hastaymış. Benim trade'lerimde yaparak kazandığı paralarla kalp ameliyatı olmuş. Gerçekten yani en azından beni çok sevindiren bir gelişme olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Eğer mümkün olursa, kendisi de isterse onunla kanalda bir videoda çekmek istiyorum. Eğer o videoyu da izlemek isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Videoya da like atabilirsiniz. Ama böyle güzel bir gelişme olduğu için bunu da videoda tekrar belirtmek istedim. Onun haricinde de dediğim gibi Bybit, Bitget, OKX, bunların hepsini açıklamadan ulaşabiliyorsunuz. Forflies VIP, Forflies Gold gruplarına da ulaşabiliyorsunuz. Eğer sizin böyle bir hikayeniz varsa, herhangi böyle bir şey yaşadıysanız da yorumlarda belirtirseniz bütün yorumları okuyorum ve cevap veriyorum. O yüzden onları da belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.